Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bu Sonic'imizin ayağı kırılmıştı ya. Yeni Sonic oyuncağımız geldi. Pop Funko.
9 gün geçti ama.
Evet, 9 gün geçti. Ah! Durun. Arkadaşlar açtık bantları. Şimdi de eski. Şimdi de yeniyi açıyoruz.
Ama elin gözüküp duruyor.
Evet.
Aras Kargo'dan gelmiş.
Arkadaşlar açıyoruz. Ve çıktı.
Oha! Oo! Shadow Sonic. Şu geldi bize. Oy!
Sonic.
Birazcık yamuk mu lan bu? Neyse.
Arkadaşlar bu şey yüzük tutanı burası. Elmas tutanı zaten bunun Süper Sonic'i de var.
Evet, zaten bizim Süper Sonic'imiz var. Onu biliyorsunuz zaten.
Çok güzel.
Şimdi
Arkadaşlar Sonic'i çıkarttık.
Çıkarttık. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
Bence arkadaşlar Arkadaşlar bakın.
Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar bakın.
Bu saatte öbürkü değil.
Arkadaşlar bu eski, ayağı yok. Bu da ayağı var.
Ya. Arkadaşlar sevinmedik sanıyorsan sevindik. Arkadaşlar sence hangisi iyi? Bence bu.
Bu da pop.
Ye çek onu. Bak bunun şey filmi böyle. Bu böyle gidiyor, elmas buluyor. Sonra elması alıyor. Sonra Süper Sonic'e dönüşüyor. Arkadaşlar şimdi ne kadar Sonic Pop oyuncağımız var onu bakacağız. Evet, bizde bu var daha yeni. Şu var en eski. Bu var, bu da eski. Yok bu yok bu yok, şu var. Aa, bu yanlış çıkmış. Şurada elmas olması lazımdı. Ve bu Eggman var. Eggman, Eggman, Eggman. Bizde tek burada Shadow yok, şu yok. Jolette, Çakomel. Hı.